Odaklanmak, odak noktası. <clears throat> Alışkanlıklarını değiştir bak. Alışkanlıklarını değiştir, sınavı kazan. Bu videonun başlığı bence bu. Odaklanmak. Odaklanmak. Odaklan. Odaklan. Evet, dikkatim dağıldı canım. Odaklanmak. Ne kadar zor değil mi? Odaklanmak, bir şeye başlamak, çalışmak. Ama başladığınız zaman akıp gidiyor. Öyle oluyor. Bir şeye başlamak bir şeyin yarısıdır ya da başarmanın yarısıdır dediğinizde aslında bu. Giriş noktası çok zor. Başlamak çok zor. Biriyle tanışmak çok zor. İlk buluşmalar çok zor. İlk işleriniz, ilk iş görüşmeniz, her şeyin ilki insanda bir bakım, bir tutam stres yaratır. Her şeyin ilki biraz zordur. İlk öğrendiğinizde birinci sınıf, ilk harf çok zordur ama okumayı öğrendiğinizde işler değişir. İlk tanışmalar zordur. İlk ayrılıklar kötüdür. Depresyon yaratır ama uzun soluklu olduğu zaman artık alışırsınız. İlk vedalar zordur ama sürekli hale geldiği zaman artık alışırsınız. Her şeyin ilki sizde biraz stres yaratır. O yüzden genelde odaklanamazsınız. Hiç alışkanlığınız yoksa daha önceki hayatınıza ders çalışmaya dair ne yapacağınızı bilemezsiniz. Eliniz ayağınıza dolaşır. Odaklanmak bu yüzden problem haline gelir. Ah bir başlayabilsem, ah bir odaklanabilsem gerçekten kazanacağım. Evet öyle. Odaklanabilirseniz gerçekten kazanacaksınız. Ama nereden başlayacaksınız bilmiyorsunuz. Aklınız karışık. Video video geziyorsunuz. Hoca hoca geziyorsunuz. Kazananlara bakıyorsunuz. Herkesin kendi metodu var. Yapmayın. Evet izleyin, dersler çıkartın ama sizin 17 yıllık geçmişiniz onunla aynı mı? Yaşanmışlıklarınız onunla aynı mı? Çalışma ortamınız onunla aynı mı? O belki 5+1, 4+1 evde tek çocuk olarak büyüdü. Bütün odalar onundu. Sessizdi ve evde çalışabiliyor. Ama senin 3 kardeşin var. 2+1 evdesin. Onunla sen aynı değilsin. Senin kütüphaneye gitmen lazım. Belki o zaten 3. sınıftan 4. sınıftan beri bir şeyleri öğreniyordu. Yüzdelik dilimi çok yüksekti. İyi bir liseye gitti. Yani %2'nin üstündeydi, %5'in üstündeydi. O yüzden derece yapabildi. Sen onunla aynı değilsin. O yüzden ona günde 6 saat yetiyordu ama sana yetmeyecek. Sen %30, %40 yaptın. Lise hayatı boyunca hiç ders çalışmadın. Sana günde en az 8 saat, 9 saat ders çalışman lazım. Şimdi 8 saat, 9 saat diyorum ama ya bunun 3 saati zaten konu çalışmakla geçiyor.
Yani bazen yorumlarda görüyorum, yuh salak mısınız işte efendim, o kadar saat çalışılır mı, buna zaman ayrılır mı? O da senin tecrüben ama. Bu da bizim tecrübemiz. O senin ihtiyacının olduğu şey. Bizim ihtiyacımızın olduğu şey başka. Benim aile kültürüm başka. Benim aileme bıraktığı bırakamadığı şeyler çok başka. Benim yaşantım seninle aynı değil. Tek bir pencereden dünyaya bakamazsınız. Yapmayın. Yanlış. Yanlış. Bunun yerine kendinize dönün. Kendinize odaklanın. Refleksif olun. Kendinizi eleştirin, hatalarınızı düzeltmeye çalışın. Kendinize uygun en uygun planı kurmaya çalışın. Niye 10 saat diyorum arkadaşlar? Kendimden yola çıkıyorum mesela. Ben endüstri meslek mezunuyum. Öyle öğretmen oldum. Sanayi geçmişi bilmem ne. Uzun hikaye. Ama ya ben hiç görmedim matematik falan. Benim günde 10 saat çalışmam lazım. Çünkü zaten 3 saati konu izliyorum. Anlamaya çalışıyorum. Anlamaya çalıştıktan sonra sorularla cebelleşiyorum. 3 soru 1 saatte anca bitiyor başlangıçta. Ama ben bunu her gün tekrar ettiğimde ne oluyor? 3 soru 3 dakikamı alıyor günün sonunda. Yani asla pes etmek yok. Daima çalışmak var. Peki nasıl olacak? Nasıl odaklanacağım ben? Odaklanmanın bazı püf noktaları var. O da şunlardan biri. Önce kendinizi tanıyacaksınız. Yetişemeyeceğiniz hedefler koymayacaksınız. Beklentinizi yukarıya taşırsanız kaçarsınız o işten. Stres yaratacak çünkü. Yapamazsınız yani. Çok net. Ama beklentileriniz gerçeklerinizle örtüştüğü zaman siz kazanma yoluna gidiyorsunuz. Benden tıpçı olmazdı. Hiçbir zaman da hedeflemedim. Siz de kendinizi iyi tanıyın. Hedefleriniz, beklentileriniz gerçekçi olsun. O zaman o işten kaçmamaya başlıyorsunuz. Odağınızı arttırmanın diğer bir yolu dış uyarıcılardan kendinizi izole etmek. Telefondan, çok konuşan arkadaşlardan, ders çalışmayan insanlardan, kötü yaşamdan, kötü enerjiden, kötü sözden, kötü müzikten. Dış uyarıcılardan kendinizi izole edin. Sadece işinize odaklanın. İşinizi yapmaya çalışın. Biraz gayret gösterin. Kendinize baskı kurmalısınız. Öz benliğiniz yüksek olmalı. Öz disiplininiz yüksek olmazsa yapamazsınız arkadaşlar. Bakın size bunları lise hayatı çok kötü geçmiş bir öğretmen olarak söylüyorum. Berbat bir lise hayatım var benim. Gerçekten. Bursa'da olanlar tanışmak isterse her zaman görüşür, tanışırım. Gerçekten lise hayatımdan geldiğimiz noktada üniversitede yüksek onur öğrencisi olmuş birisiyim ben.
Bir vakıftan burs alarak, Türkiye Eğitim Vakfı'ndan burs alarak üniversite okudum. Yüksek onur, onur belgeleriyle dolu diplomanın arka sayfaları. Nasıl oldu bu? Bir şeyi fark ettim. Tek bir şey. Kendimi tanıdım. Ne yapabileceğimi fark ettim. Ne kadar yapabileceğimi fark ettim. Kabımın hacmini biliyorum. Ve taşmak istiyorum. Ama biliyorum ne kadar hacmim var, ne yapabilirim, benden ne kadar olabilir. Hedeflerimi gerçekçi koymaya başladım. Gerçekçi adımlarla ilerlediğimde yapabildiğimi ve daha fazlasını hedefleyebileceğimi fark ettim ama. Yapabildiğimi anladığım noktada evet dedim, aslında o kadar değil, daha ilerisinde yapabilirim. Hacmim genişledi. Kabım büyüdü. Siz de böyle yapın. Önce kendinizi izole edin. Gerekirse bir kağıt alın. Bizim abimle benim çok sık kullandığım metottu. Özellikle ben lisedeyken, üniversitedeyken fizikçidir kendisi, biraz değişik bir fizikçidir. Ortalaması yüksek falan, böyle çok enteresan bir adam. Şimdi o örneğin bana o öğretmişti bunu. Artılarla eksilerle işte yapacağın hedefin ya da kendini önce eleştirmek istiyorsan olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini. Sonra hedefinin olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini ve örtüştüğü noktaları birleştir. Böylece kendi haritanı çıkarmış olursun. Sonra işte o örtüştüğü noktalar için ne gerekiyor? Onlara bak, onları araştır. Sonra o araştırdığında faydalı olanları çek, cımbızla ve kendi hayatını uygulamaya çalış. Bazen çok sık şey duyarsınız. Zeki ama çalışmıyor. Şimdi bence hepimiz zekiyiz, evet. Ben zeki olmayanların da olduğunu düşünüyorum. Bu başka bir konu ama hepimiz ama şöyle çalışmıyor kısmına takılmak istiyorum. Çalışsak da yapamadığımız şeyler var. Bunu kabul etmeliyiz. Ama önce bir gayret etmemiz lazım. Gayret etmiyoruz. Başlamıyoruz çünkü. Başlangıç noktasında biraz problem yaşıyoruz. Ya da öğretmenlerin çok sık kurduğu bir cümledir. Ben ne kadar katılırım ne kadar katılmam tartışılır. Derler ki genelde aile görüşmelerinde önce öğrenci yapacak. Öğrenci sevmiyorsa, öğrenci yapmıyorsa işte biz ne yapabiliriz ki? Yahu siz o öğrencinin kendisini fark etmesi için ne kadar uğraştınız? O içindeki kıvılcımı ne kadar harladınız ki öğrenci bunu fark etti? Bunun en önemli yolu şu. Bizim kullandığımız metotlardan ya da benim şahsımın kullandığı metotlardan, şahsımın deyince Benim kullandığım metotlardan birisi şu. Önce öğrencinin gerçekçi bir analizini çıkartıyorum. Siz de öyle yapın. Hangi konularda iyi, hangi konularda eksik, hangi konulara ne kadar çalıştı ve öğrenemedi, hangi konuları ne kadar çalıştı ve öğrendi. Bunların haritasını çıkarıyoruz. Bunları yaptığımız zaman şunu görüyoruz. Bazı konular olmuyor. Eliyoruz onu. Ama bunu belirlerken seviyenize uygun belirlemeye çalışıyoruz. Yani ilk 100'e girebilecek bir öğrenciyseniz tüm konuları bilmek zorundasınız. Ama 1 milyonla mezuna kaldınız ve hedefiniz 200 bin, 150 bin. O zaman hedefinize uygun çalışacaksınız. Metodunuz öyle olacak. Kendinizi tanıyacaksınız yani. Ondan sonra odaklanma geliyor zaten. Çünkü insan yükten kurtulduğu zaman, gereksiz yüklerden arındırıldığı zaman hafifleyince evet işte şimdi yapabilirim motivasyonuyla çalışabiliyor. Eğer sen hala çalışmadıysan, Kasım ayına geldiğimizde hala başlamadıysan ya da başladın ama hala kafan karışıksa, ne yapacağına dair hiçbir fikrin yoksa, alışkanlıklarını bir türlü düzenleyemediysen, bu videoyu izledikten sonra lütfen benim dediklerimi yap ve bakalım hayatında neler değişiyor. Oturalım beraber konuşalım. Öğrenmek ve başarmak tamamen alışkanlıkla ilgilidir. Punisher diye bir dizi vardı. 2 sezonluk bilirsiniz. Orada bir sahnede uzun soluklu bir alarmı kapattırıyor. Bir ajanla karşılaşıyor Punisher. Bir mahzenin içerisinde ve o ajan uzun soluklu bir alarmı kapattırıyor ona. Kapatmazsa bütün görüntüler Punisher'ın yaşadığını gösterir şekilde basına sızacak falan gibisinden. Sonrasında da artık uzun tekrarlar sonrasında Punisher'ın eline iğneyi batırıyor ve onu bayıltıyor. Sonra da diyor ki dostum her şey alışkanlıklarla ilgili. Uzun süreli tekrardan sonra alışkanlık haline geldi ve sorgulamayı bıraktın diyor. Arkadaşlar öğrenmenin kendisi de alışkanlıklarla ilgilidir. Uzun soluklu tekrarlardan sonra artık bilgiyi öğrendiğiniz için ardını aramazsınız. Ve onu uygulamaya başlarsınız. Matematiğiniz gelişmiyorsa daha çok soru çözmek zorundasınız. Çünkü sizin seviyeniz hayal ettiğiniz ya da kendinizi gördüğünüz yerde değil. Dev aynasından bir daha bakmayın kendinize. Gerçekçi olun. Bir konuyu net öğrenemiyorsanız o zaman nasıl öğrenebileceğinizin uygun yolunu bulmaya çalışın. Çünkü beklediğiniz ya da kendinizi gördüğünüz pencereden doğru yerden bakmıyorsunuz. Pencerenizi değiştirin. Farklı pencerelerden farklı noktalara tekrar bakmaya çalışın. Çünkü bir nesne sizin gördüğünüzden ibaret değildir. Döndürdüğünüzde farklı açılardan farklı şey ortaya çıkar. Siz buradan baktığınızda başka bir şey görürsünüz.
Ben buradan baktığımda başka bir şey görürüm. Benim gördüğüm yerde güneşler açıyordur. Sizin gördüğünüz yerde yağmurlar yağıyordur. O yüzden pencerenizi değiştirin. Siz de güneşleri o zaman görebilirsiniz. Odaklanın, birlikte kazanalım. Çünkü bu geminin kaptanı sadece sensin. Hoşça kalın.